Üst üste yüklenmişler. Bu da aracın devrilme anında birbirlerini ezmelerine neden olmuş. Kaza yerine gelen sağlık ekiplerinin verdiği bilgiye göre çoğunluğunu kadın ve çocukların oluşturduğu mültecilerin kaza anında aldıkları yaraların yanı sıra havasızlıktan da boğularak ölmüş olabilecekleri yönünde.
Belki Çetin değildir.
Az önce kaza yerini gösterdi efendim. Kaza yapan aracı da gösterdi. Bizim araçlardan biri.
Çabuk ol, minibüsü gözden kaçırmamalıyız. Fuat. Fuat, bak. Ben bunları takip edeyim, sen Çınar Bey'in yanına git, tamam mı?
Seni yalnız bırakamam.
Biz ikimiz bunu durduramayız. Çınar Bey'den yardım istemeliyiz.
Emin misin?
Eminim, sen beni merak etme. Hadi bir an önce Çınar Bey'e ulaş.
Hay, huy, foy.
Nereye gidiyor bu?
İstanbul'a dönmeyecek.
Direkt adreslerine teslim edilecektir.
Biz Doğan abiyi bulamayınca oraya gittik.
Nereye gittiniz?
Galipçe kıyılarına. Ve gemiyi gördük.
Ama gemi Kilyos'ta.
Bu başka bir gemi efendim. Biz geminin bulunduğu yere gittik. Gemiden bir sürü koli indirdiklerini kendimiz gördük.
Emin misiniz?
Eminiz efendim. Minibüslere yüklediler. Suat onları takip ediyor. Doğan abiye ulaşamayınca size haber verelim dedik.
Bize tuzak hazırladıkları kesin. Ama hangisi tuzak, hangisi gerçek? Galipçe'deki mi, yoksa Kilyos'taki mi?
Burada daha ne kadar bekleyecekler?
Onları bilemem. Ama biz daha fazla beklemeyeceğiz. Operasyon vakti gelmiştir.
Operasyon için tüm birimler hazır olsun.
Biz hazırız.
Gözünüzü dört açın.
Tamam abi.
Dikkatli olun. Gelin.
Siz şöyle, siz de bu taraftan. Hadi.
Hadi toplanın. Bu tarafa. Dikkat edin. Bu taraftan. Hadi.
Yavaş yavaş.
İleri ileri ileri. Yürü, yürü. Bu taraftan. Sola geçin.
Çabuk olun.
Benimle gel. Orada orada. Gördün mü? Gördün mü?
Neden cevap vermiyor bunlar? Neden? Kaç tane adam vardı orada?
En az 30 kişi vardı.
30 kişiden biri bile bu telefonu duymuyor mu? Hadi açın şu telefonu. Açın. Neredesiniz sersemler? Ne oluyor orada?
Burada her şey yolunda. Silahlar emniyette. Polis birazdan teslim alacak.
Çok önemli bir iş başardık inan. İçeride ve dışarıda kanlı terör örgütünü gizli ya da açık olarak destekleyenler, Mehmetçiğe kurşun sıkmanın o kadar kolay olmadığını bir kez daha anlattılar.
Şimdi bize düşen görev, kanlı örgüte kaynak aktaran elleri tek tek kırmaya devam etmektir. Bu topraklarda yaşayan halklar yüzyıllardır barış içinde yaşadılar. Bir avuç gözü doymaz dış güçlerin oyununa gelerek yıllardır yapmaya çalıştıkları böl, parçala, yönet taktiğine asla izin vermeyeceğiz.
Biri bana bu olanların hesabını versin. Nerede silahlar? Nerede? Beceriksizler. Silahlar nerede? Nerede? Hesap verin bana. Ha, beceriksiz köpekler.
Çınar Bey.
Sen de Çınar'ın yanına gideceksin.
Çınar Bey'i gördüm.
Kızın nerede? Bize yardım etmelisin. Bu hem kızın hem de oğlun için şart. Konuş! Kızın nerede?
Yürüyün.
Durun! Durun, durun! Sakin olun.
Durun, kaçmayın.
Durun! Kalın olduğunuz yerde.
Durun!
Tamam. Tamam, kıpırdamayın. Kimse kıpırdamasın. Sakin olun. Gel buraya.
Kaçmalarına izin vermeyin.
Hepiniz içeri.
Birbirinizden ayrılmayın.
Hadi.
Bir araya toplanın.
Hadi yürüyün hepiniz.
Size zarar vermeyeceğiz.
Hadi gel böyle.
Hemen içeri girin.
Herkes içeri.
Geçin şöyle.
Doğan abi.
İnan, ne yaptın sen? Neden yaptın bunu? Neden önüme atladın? Dayan İnan. Sakın ölme İnan. Bunu bana yapma. İnan.
Bu dizi tüm dünyayı saran, ülkelerin ve insanların kaderleriyle oynayan sanal ahtapotun ülkemize uzanan kollarını kesmeyi kendilerine görev addeden vatanseverlerin hikayesidir.
Doğan abi.
İnan, ne yaptın sen? Neden yaptın bunu? Neden önüme atladın? Dayan İnan. Sakın ölme İnan. Bunu bana yapma. İnan. Neden İnan, neden? Ölme sakın.
Ne oldu buna?
Kurşun yedi. Çok kan kaybetti. İnan, dayan kardeşim, dayan. Hadi. Allah'ım ölmemeli. Dayan İnan. Bizi bırakma. Bu vatan için yapacağımız çok iş var. Ölmemelisin, ölmemelisin.
Siz giremezsiniz beyefendi, buraya kadar.
Mültecilerin hepsi götürüldü mü? Böylesi daha iyi olmuş. Bizim bir suçumuz yok. Onların şansı yokmuş. Sen ortadan kaybol birkaç gün. Ben gerekirse seni ararım. Böylesi daha iyi oldu. Şimdi onları memleketlerine geri gönderirler. 3 gün sonra yine gelirler. Yine beni bulurlar mutlaka.
İnan. Dayan İnan. İyileşeceksin. Sen güçlüsün İnan. Seninle yapacak daha çok işimiz var. Dayan kardeşim. Dayan.
Sizi gergin görüyorum.
Nasıl gergin olmayayım? İnan şu anda hastanede ölümle pençeleşiyor. Duygu'dan bir haber yok. Sen ne konuşacaktın benimle?
Ben sonra anlatırım.
Hiçbir şey sonraya kalmamalı Sedef. Sonra çok geç olabilir.
Haklısınız efendim. Ben şey söyleyecektim. Hani şu fuhuş operasyonundan kurtardığımız kız vardı ya. Buse.
Evet.
Buse o çetenin elinden kurtuldu. Ama şimdi daha zor günler yaşıyor.
Neden?
Ailesi Buse'yi dışlamış. Onu lekelenmiş olarak görüyorlar. Namuslarını lekelediğini düşünüyorlar. İzninizle.
Nihayet. Alo.
Eğer İnan'a bir şey olursa... Eğer İnan'a bir şey olursa... İşte buna dayanamam. Çünkü benim için canını hiçe saydı.
Hemşire hanım, hemşire hanım ne oldu?
Kan gerekiyor.
Bir şeyler öğrenebildin mi?
Efendim, Mr. Demon başarısız bulunduğu için geri çağrılmış. Onun yerine yeni bir...
Alo? Duygu? Aysun? Alo?
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyin.
Hepsi benim suçum. Duygu'yu oraya ben gönderdim.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyin.
Kızımı da ben göndermiştim. Hepsi benim suçum.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyin.
Ne oldu acaba?
Alo Suat.
Efendim abi.
Senin kan grubun neydi?
0 RH negatif, ne oldu?
Demek doğru hatırlıyormuşum. Hemen gelmelisin Suat. Kana ihtiyacımız var. Hemen gel.
Hastanede misin Doğan abi? Hemen geliyorum abi.
Ne olmuş?
Ben kan vermeye gidiyorum. Durum acilmiş.
Kan Doğan abiye mi lazımmış?
Ulan Doğan abiyle telefonda konuştum. Kan ona lazım olsa nasıl konuşsun?
Ya bir şeyde bir kere doğru düzgün anlatsan ölür müsün ya?
Mehmet, patlama neydi? Duygu, Aysun nasıl? Onlarda bir şey var mı?
Efendim nasıl söyleyeceğimi bilemiyorum efendim.
Mehmet, geveleyip durma. Bizimkiler nasıl? Bir şey mi oldu?
Efendim Duygu ve kızınız...
Ne olmuş kızıma?
Efendim maalesef Duygu ve Aysun'u kaybettik.
Ne?
Başınız sağ olsun efendim. Efendim.